Merhaba teknoloji severler ve bu videoyu izleyip kaçacak olanlar, kaçmayın. Bu kanalda size göre de bir şeyler var. Selam arkadaşlar, bugünkü konuğumuz piyasanın iyilerinden Samsung'un Galaxy Buds üç Pro kablosuz kulaklığı. Öncelikle hemen ufak teknik özelliklerinden bahsedelim. Sonra kullanım deneyimlerine geçeceğiz. Biliyorsunuz ki ben eski Apple kullanıcısıyım. Dolayısıyla Samsung'la beraber ekosistemimde Samsung'a taşımaya başladım. Bu bağlamda artık Samsung ürünlerini bu kanalda daha fazla göreceksiniz. Eskiden AirPods Pro iki kullanırken şu anda Samsung'un Buds Pro üçüne geçtim. Tabii ki bu da diğer segment arkadaşları gibi aktif gürültü engelleme özelliğine sahip. İki yönlü hoparlör sistemiyle beraber geliyor. Dolayısıyla ses kalitesi gayet iyi. Basları falan da gayet beğendim diyebilirim. Uzamsal ses teknolojisi var. Yani üç yüz altmış derece sesin nereden geldiğini anlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda kafanızı çevirdiğinizde sesler farklı yerlerden de kulağınıza geliyor. Böylece daha gerçekçi bir ses deneyimi yaşıyorsunuz. Tek bir şarjla aktif gürültü engellemesi açıkken kulaklıkların kendi bataryasıyla altı saat kulaklığı kullanabiliyorsunuz. Kutusuyla beraber de yirmi bir saate kadar rahatça kullanabiliyorsunuz. Ayrıca kutunun olmasa da kulaklıkların I P X yedi sertifikası var. Bu da tere, suya karşı dayanıklı anlamına geliyor. Tere, suya ve toza karşı dayanıklı anlamına geliyor. Ama tabii ki kutunun böyle bir özelliği yok. Ona dikkat etmek lazım. Bağlantı olarak Bluetooth beş nokta üç ile beraber geliyor. Hızlı ve stabil bir bağlantısı var diyebilirim. Aynı zamanda Samsung ekosisteminde cihazlar arası rahat bir şekilde de geçiş yapabiliyor. Burada rakiplerinden ayıran birkaç özelliği var. Onları da söylemeden geçmeyeyim. Aktif gürültü engelleme tarafında bunun düzeyini ayarlayabiliyorsunuz. beş ile bir arasında bir seviye seçebiliyorsunuz. Yani aktif gürültü engelleme normal şartlar altında sizi rahatsız ediyorsa daha düşük seviyelerde kullanabiliyorsunuz. Bildiğiniz gibi daha önce Samsung'un kablosuz kulaklık modellerinde fasulye biçiminde bir kulaklık vardı ama bunun tasarımına baktığımız zaman artık AirPods'a benzer bir tasarıma geçmiş. Bu sayede de aslına bakarsanız kulaklığın mikrofonu tam ağzınıza yakın olduğu için mikrofon kalitesi daha da artmış durumda. Bu şekilde de görüşmelerinizi çok rahat ve kaliteli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Tabii ki ortam sesini de engellediği için bu da iyi bir katkı sağlamış diyebilirim. Ses kalitesi tarafına gelirsek Samsung'un amiral gemisi telefonlarda yük-, yüksek ses kalitesi diye bir seçenek var. Bunu seçtiğinizde üst seviye bir ses kalitesiyle kulağınıza iletim sağlıyor. Açıkçası aradaki farkı çok anlamanız mümkün olmayabilir. Bunu gerçekten kaliteli bir müzikte denemek lazım. Bu arada bu mod her zaman çalışmıyor.
Kulaklığın oyun modu da var. Oyun modunu açtığınızda bu mod devre dışı kalıyor. Tabii ki oyun modu olsa da bu tam olarak rekabetçi oyunlarda oyun oynamanızı sağlayacak bir kulaklık değil diyebilirim. Çünkü Bluetooth versiyonlarında ortalama iki yüz milisaniyelik bir gecikme oluyor, olabiliyor. Bu da o seviyelerde. Ama onun dışında standart telefonda oynadığınız oyunları oynayabilirsiniz. Profesyonel olarak oynamıyorsanız da yine oynayabilirsiniz. Çok dert değil. Ama sadece oyun oynamak için bir kulaklık arıyorsanız bu size göre değil. Kulaklıkların ucunda tabii ki silikonlar var. Kutusuyla beraber geldiğinde üç farklı boyda silikonla beraber geliyor. Bir de şarj kablomuz var. Kulağınıza taktığınızda kulak uyum testini yapabiliyorsunuz. Bu da kulağınıza verdiği sesleri mikrofondan dinleyerek yapıyor. Eğer ses fazla geliyorsa dolayısıyla o ped sizin kulağınıza uygun değildir. Değiştirmenizi tavsiye ediyor. Ama bunu bu kadar abartmaya gerek var mı bilmiyorum. Zaten biri ne kulağına taktığında sen de anlıyorsundur çok yüksek ihtimal. Ama istersen tabii ki kulaklık uyum testi de var. Ayarlara baktığımızda ultra yüksek sesli kaliteyi kullanabiliyorsunuz. Süper band genişletmeleri. Burada baktığımızda üç farklı modu var. Ortam sesi, adaptif ve aktif gürültü engelleme olarak. Burada ortam sesi tabii ki bildiğiniz gibi şeffaf moda geçiyor ve ortamdaki sesi size iletebiliyor. Adaptif dediğimiz siz konuştuğunuzda sizin sesinizi algılayarak müziğin sesini kısıyor ve şeffaf moda geçiyor. Bunun dışındaki zamanda aktif gürültü engelleme modunda kalıyor. Denedim, iyi çalışıyor, bir problem yok bu arada. Gerçekten kullanılabilir seviyede. Aktif gürültü engellemede dediğim gibi seviyelere göre ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten bu konuda da başarılı. Gayet güzel dışarıdaki gürültüyü engelleyebiliyor. Tabii ki artık yapay zeka çağındayız. Samsung'un en üst seviye kulaklıklarından birini alır ve elinizde bir de Samsung'un amiral gemilerinden, yani yapay zeka kullanabildiğiniz bir telefon varsa burada bir özellik daha devreye giriyor. Aslında bunu normal şartlarda zaten telefonda kullanabiliyorsunuz. Ama bunun dışında kulaklığı kula- kulağınıza takıp canlı çeviriyi aldığınızda karşıdaki biri konuştuğunda direkt onun konuştuğu dil kulağınıza Türkçe olarak geliyor ve siz de hangi dilde konuşmasını istiyorsanız telefon o şekilde karşılık veriyor. Bu şekilde canlı çeviriyi kulaklık üzerinden yapabiliyorsunuz. Burada Samsung'un gerçekten inovatif diyebileceğim bir özelliği daha var. Biliyorsunuz ki birçoğumuz masa başında çalışıyoruz ve ister istemez boynumuzu aşağıya indirebiliyoruz. Ya da telefonda bir şey kaydırırken boynunuzu aşağıya indiriyorsunuz ve uzun süreler öyle kalıyorsunuz. Burada boyun esnetme hatırlatıcısı diye bir şey var.
Kulaklık sizin kafanızın konumunu algılayabildiği için, yani bunu önceden açtığınızda karşıya bakarak bir konum belirtiyorsunuz ve aşağıya bakıyorsunuz. O sizin boynunuzu eğdiğinizi fark ediyor ve bir süre sonra bildirim yolluyor, boynunuzu esnetin diye. Bu sayede de boyun ağrıları çekmemiş oluyorsunuz. Bence gerçekten güzel ve inovatif bir yaklaşım diyebilirim. Tabii ki kulaklık üzerinden Google Asistan'ı da kullanabiliyorsunuz. Telefona bağlı olduğu sürece bu şekilde kullanabilirsin. Şimdi bu kadar anlattık. Tasarımına değinelim. Ben gerçekten tasarımını çok beğendim. Üzerinde blade dedikleri, aslında bıçak anlamına gelen ışıkları var. Bunları ikisi, iki kulaklığı taktığınızda takmadan önce üzerine bir süre basılı tutarak açıyorsunuz. Ve gerçekten bence güzel bir ambiyans yaratıyor diyebilirim. Kutunun üst kapağını da şeffaf yapmışlar. Açıp kapattığınızda bu ışıklar yanıp sönüyor. Dolayısıyla bayağı keyifli görünüyor. Aynı zamanda kulaklığı kaybettiğinizde bir alarm çalabiliyorsunuz. Bu alarm aynı arkadaki ışıkla beraber yanıp söndüğü için daha rahat bulabiliyorsunuz. Burada Samsung tarafındaki bu ışıklara tek eleştirim şu olabilir. Maalesef bu ışıkları kullanmak için kutudan her çıkardığınızda basılı tutup yakıp sonra kulağınıza takmanız gerekiyor. Tekrar kutuya koyduğunuzda sönüyor ve bir sonrakinde tekrar açmanız gerekiyor. Bunu aslında telefon üzerinden bir aç, sürekli açık moduyla yapılabilirmiş. Neden böyle bir şey yapmışlar ondan çok emin değilim. Belki de hani şarjı götürdüğü için açık unutulur diye böyle bir şey yapmış olabilirler. Ama bence güzel bir tasarım örneği. Bunu herkes kullanmak ister diye düşünüyorum. Hatta gece vakti dışarıda yürüyorsanız o ışıklar kafanızı en azından belirleyici bir şey gösteriyor diyebilirim. Genel olarak deneyimlerime gelirsek eğer, bir AirPods Pro iki kullanıcısı olarak şu anda bu kulaklıkla gayet memnunum arkadaşlar. Gayet işimi görüyor, kaliteli bir şekilde sesimi alabiliyorum, İstediğim gibi kullanıyorum. Cihazlar arası çok rahat geçiş yapıyor. Yani AirPods Pro ikiden fazlası var, eksiği yok diyebilirim. Tabii ki AirPods Pro iki de çok güzel bir kulaklık ama iPhone'unuz varsa onu kullanacaksınız. Zaten Samsung ya da Android bir telefon kullanıyorsanız çok bir anlamı kalmıyor Apple'ın kulaklığını almanın. Ve şu anda bunların arasındaki fiyat farkı şöyle söyleyebilirim. Bunun yaklaşık iki buçuk katı kadar pahalı AirPods Pro iki. Yani bundan iki tane daha alabilirsiniz onu alana kadar. O yüzden eğer Apple kullanmıyorsanız, Apple ekosisteminde değilseniz Android tarafında tabii ki tavsiye edebilirim. Eğer Samsung kullanıyorsanız zaten kesinlikle bunu almanız gerekiyor diyebilirim. Başka bir markaya yönelmeyin. Çünkü birebir tam uyumlu çalışması burada çok önemli. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sorunuz olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.